Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz çevre sorunları ve türleri, çevresel etkiler. Önce çevresel sorunlar ya da çevre sorunu ne demektir buna bakalım. Doğal süreçler ile beşeri faaliyetler sonucunda çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve doğal dengenin bozulmasına çevre sorunu deniyor. Çevre sorunlarını biz buradaki gibi alt başlıklarla inceliyoruz. Ormanların tahribi, küresel iklim değişikliği, asit yağmurları ya da yağışları, ozon seyrelmesi ve çevre kirliliği alt dört, altı tane daha dal var. Bakalım şimdi bunlar nelermiş. Orman tahribatıyla başlıyoruz. Ormanlar insanlar tarafından tahrip edildiği için, ormanlar tahrip edince e, erozyon e, artar ve sel önlenemez çünkü yüzey akışı hızlanır. Karbondioksit tüketip oksijen üretme işlevleri yerine getiremiyor ormanlar. Bu yüzden de çevre sorunlarına neden oluyor. Sera etkisi yaratan gazlar, bunlar işte kloroflorokarbon gazları iklim değişikliği yaratıyor. Yeryüzüne ulaşan enerjinin bir kısmının uzaya dönmesini engellemektedir. Karbon, aşırı karbon ısının uzaya kaçmasını engellemektedir. Bunun sonucunda dünya genelinde bir ısınma meydana gelmekte. Yani bu ısıyı tutuyor ve alt taraf çok ısınıyor. Atmosferin iç kısmı ısınıyor ve bunun sonucunda da büyük iklim değişiklikleri meydana geliyor. Buzullar eriyor vesaire. İleride zaten bunlar daha da kötü sonuçlara yol açacak. Asit yağışları ya da asit yağmurları insanların faaliyetleriyle özellikle de fosil yakıtların yanması sonucunda atmosfere yayılan gazlar su ile birleşince gaz var yağmurla birlikte aşağı doğru düşerken aside dönüşmekte ve yeryüzüne ulaşmakta. Bu da bitki, hayvan ve insanlar üzerinde büyük tahribatlara e, yol açmaktadır arkadaşlar. Ozon ya da O üç seyrelmesi karbon içerikli gazların atmosferde artmasıyla, yani sanayi faaliyetlerinin artması, otomobillerden çıkan egzoz dumanlarının artması, bunlarla birlikte atmosfere yayılan bu gazlar ozon tabakasında ozon ile kimyasal reaksiyona giriyor ve bunun sonucunda ozon azalmaya başlıyor. Bu yüzden de bu azalmaya başlayınca ultraviyole ışınları bu aralardan içeriye giriyor ve bu içeriye giren ışınlar artık canlılar üzerine düşünce de oradaki canlılara, bitkilere, hayvanlara, insanlara zarar vermektedir. Ve çevre kirliliği. Çevre kirliliği de alt dalları var. Öncelikle su kirliliğiyle başlayalım. Su kirliliği ne demektir? Su kaynaklarının kullanımı esnasında suyun kendini yenileyebilmesine imkan vermeyecek oranda yabancı maddeler. Yani normalde işte bir bardak su var, bir damla kirletici olsa belki kendini yenileyebilir düşüncesi var ama içerisinde onun kadar e, kirletici akarsa o zaman kirlilik e, kaçınılmaz oluyor. E, bunun tabii temel nedeni nedir? Dünya nüfusunun artışı, çevrenin bilinçsiz kullanımı ve sanayi atıkları su kirliliğinin başlıca nedenleridir. Hava kirliliği. Havanın yapısını değiştiren kirleticilerin insan sağlığına ve ekolojik dengeye zarar verecek düzeye ulaşmasına deniyor. Nedir kirleticiler? Kükürt dioksit, azot oksit, karbon monoksit, Hidrokarbonlar, organik ve partikül maddeler ve radyoaktif maddeler bu kirleticilerdendir. Ev ve fabrikalardan çıkan zehirli gazlar kışın sis ile birleşerek daha da fazla kirliliğe neden oluyor. Buna biz Londra tipi hava kirliliği diyoruz. İlk defa orada karşılaşıldığı için, yani orada keşfedildiği için diyelim daha doğrusu. Ev ve fabrikalardan çıkan gazlar havadaki sisle birlikte birleşiyor, Londra tipi. Ama büyük şehirlerdeki araçların egzozundan çıkan gazlar yine hava e, sisle birleşirse, su buharıyla birleşirse o zaman da Los Angeles tipi hava kirliliği ortaya çıkıyor. Işık kirliliği, yani her yerde e, sokak lambaları, apartmanlar, işte gördüğünüz fotoğraftaki gibi her yerde ışıklar var, bir ışık kirliliği var. Işığın canlıları rahatsız edecek şekilde yanlış kullanılmasıdır. Bu kirliliğe neden olan bazı etmenler yerleşmelerin gelişerek büyümesi buradaki gibi. Bunun dışında açık alanlarda, yani sokak lambaları, aydınlatmalar gibi sıralanabiliyor. Toprak kirliliği ne demektir? Katı sıvı ve radyoaktif artık ve kirleticiler tarafından toprağın fiziksel ve kimyasal özelliklerinin bozulmasına verilen isimdir. Topraklarda meydana gelecek tüm olumsuz değişimler insan yaşamını etkileyecek güce sahiptir. Özellikle de zirai atıklar ya da e, zirai gübre, ilaçlama yapılan bütün kimyasal maddeler toprağa çok fazla zarar vermektedir. Daha sonrasında da toprağın verimi düşmektedir. Ses kirliliği. O ses ne, bu ses ne, yoldan geçen insanların bağırması, arabaların klaksonlarının, motorların hepsi bir ses kirliliğine neden olmakta. İnsan ve hayvan yaşamını olumsuz etkileyen, doğanın dengesini bozan her türlü insan, hayvan ya da makine kaynaklı ses oluşumudur. Tabii hayvanların çok fazla kirliliği olmuyor da asıl neden ve en önemlisi motorlu araçlardan çıkan nedendir. Ya da üst kattaki komşu gitar çalıyor, piyano çalıyor. Onlar da aynı şekilde. Bunların tabii şöyle bir derecelendirmeleri de var. Desibel dediğimiz işitme eşiği sıfır ile yüz yirmi arasında, en son yüz yirmide acı eşiğidir artık. seksen beş ve des-, üzerindeki sesler kulakları rahatsız ediyormuş arkadaşlar. Normal solunum alırken hiçbir desibel ses çıkmıyor. Yaprak hışırtısı on desibel. Sakin bir ev ortamı otuz desibel. İş yeri elli. Kalabalık bir trafik yetmiş. Artık bundan sonra bakın sınır seksen beş üzerinde insana zarar veriyor. Kompresör, yolda <laughs> bir kompresör var, doksan beş desibel. Dağıt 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 tır sesi yüz on desibel. Bir uçak geçiyor yüz kırk desibel. Füzeyi de duymayız herhalde artık. yüz seksen desibel ses yaratıyormuş. Radyoaktif kirlilik deyince tabii aklımıza hemen e, nükleer santraller gelecek. Bir çevrede herhangi bir radyoaktif maddenin kontrolsüz dağılımı ve yayılımıdır. Radyoaktif maddenin kontrolündeki eksiklik yüzünden de oluşur. İşte nükleer santrallerdeki atıklar gibi ya da bunun dışındaki radyoaktif minerallerin çevreye yayılması gibi. Besin kirliliği Bitkisel ve hayvansal gıdaların fiziksel, kimyasal ve biyolojik kirlenmeye maruz kalarak besin değerini kaybetmesiyle oluşur. Bunlar işte e, az önce de konuştuğumuz gibi toprak kirliliğindeki e, örnekte olduğu gibi aşırı gübre kullanımı, aşırı zirai ilaç kullanımı ya da işte Çernobil'deki bir e, nükleer santral kazasından sonra e, Karadeniz'deki çay, fındık tarlalarının, bahçelerinin e, kirlenmesi ve oradaki radyoaktif minerallerin artması insan sağlığını etkileyen ciddi bir kirliliktir. Çevresel etkiler nelerdir bu e, kirlenmelerin? Bakalım. Madensel ve enerji kaynaklarına, madenler ve enerji kaynaklarına bağlı e, çevresel etkiler. Termik santrallerden, yani termik santral sıcak e, su elde ederek elektrik enerjisine dönüştürülen santraller. Bunlarda ne kullanılır? Kömür, petrol, doğalgaz. E, bunlar yandığı zaman, özellikle kömür yandığı zaman çok fazla kül bırakır. E, bu partikül maddeler ve tozlar atmosferde birikerek çok büyük hava kirliliğine neden olur. Ve dünyada en fazla da China'da görülür, Çin'de görülür. Petrol, ulaşım, enerji üretimi, ısınma, bazı sanayi ürünler elde edilmesi gibi çeşitli alanlarda kullanılıyor. Petrolün çıkarılması, taşınması, iletişim süreçlerinde önemli çevre sorunları meydana gelir. Yani petrol taşınırken mesela bir e, gemide, e, tankerde bir kaza olsa çevreye yine petrol salınımı e, gerçekleşebiliyor. Bu da e, doğal ortam bozuyor. Buradaki gibi. Nükleer santrallerde enerji elde etmek için uranyum, toryum, radyum, radon gibi element, elementler kullanılıyor. Bu kullanımda enerji elde edildikten sonra oluşan atıklar radyoaktif özellikler gösterir. Nükleer atıklar uzun süre çevreye zarar verebilecek özellik. Çernobil örnek vermiştik. Çernobil'de patlamayla birlikte bin dokuz yüz seksen beşten sonra e, bütün Karadeniz kıyısındaki tarım ürünleri etkilendi. Günümüze kadar bile hala bunun etkisi olduğu söyleniyor. E, tarım ürünlerinin o radyasyondan etkilenerek insan sağlığını, ona kullanılanların insan sağlığını etkilediği e, söyleniyor. Hidroelektrik santraller zehirli atık oluşturmadığından enerji üretiminde çevreyle ilgili bir problem yaratmıyor ama bu problemler dışında mesela su altında kalan, barajların su tutmasıyla birlikte su altında kalan şehirler, tarihi alanlar, kültürel varlıklar var. Hasankeyf gibi ya da Halfeti gibi e, örnekleri e, bulabiliriz. E, toprak ve bitkilerin su altında kalmasıyla da yine tarım alanları da bu şekilde zarar görebilir. Güneş enerji santrallerinin zararları nelerdir? Güneş ışınımının sabit olmaması, yani hareket halinde olması, depolama gerektirmesi. Yani bunun için de bir sürü aküler e, lazım. Bu enerji üretimine dönük geniş alanlara, çünkü güneş enerjisi için alanın geniş olması lazım. E, bu yüzden masrafları da arttırıyor. Bunlar da zararları diyebiliriz. Rüzgar santralleri yine güneş gibi çok geniş alanlara ihtiyaç duyuluyor. Ve rüzgar türbinleri gürültülü. O e, hareket halindeyken havanın e, çarpmasıyla birlikte gürültü çıkartıyor. Aynı zamanda orada kuş göçleri varsa, göç yolları üzerindeyse bu paneller, bunlar çarparak kuş ölümlerine neden olabiliyor. Ve bu da onların olumsuzlukları diye. Bu yüzden de e, kara değil deniz üzerine yapılması e, alan kaplaması açısından önemli olabiliyor.
Jeotermal, yer altından gelen sıcak su, magmadan gelen sıcak sunun kontrol edilerek elektrik üretilmesine verilen isimdir. Bununla birlikte çevreye bırakılan gazlar, çözülmüş mineraller ya da sıcak sular. E, mesela buradaki üretilen elektrikten sonra yanındaki e, bir nehire bu sıcak suları bırakabiliyorsunuz ve bu da sıcaklığını arttırdığı için oksijen yetersizliğinden canlıların ölmesine neden olabilmekte arkadaşlar. Biyokütle enerjisi var bir de. Bu da yine çevresel etkisi nasılmış? E, temin edildiği e, kırsal alanlarda, yani biyokütle enerjisi bazı canlı kalıntılarının yakılmasıyla elektrik enerjisi elde etmeye verilen isimdir. Biyokütlenin yanması sonucunda daha az karbon salınımının olması, birçok yerde enerji üretiminin yapılabilmesi ve depolanabilir olması bu enerji üretiminin olumlu yönlerdir. Yani çevreye yanma sonrasında ortaya çıkan karbon gazı salınım var ama çok fazla olmadığı için çevreye zararı çok fazla değildir. O yüzden biyokütle enerjisi e, önemli ve tercih edilen bir enerjidir. Evet, çevresel etkiler de bunlar da arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.